Arasınlar.
Kız kardeş
Tamam, oradan şey yap, mesajını at, arasınlar onu da. Onu da tanık olarak diyeyim. Evet.
iki bin yirmi yılının yedinci ayın on dokuzunda kız kardeşinin düğünü var. Kendisini düğüne götürüyorum. Düğünden önce zaten ben bir fark ettim. Hatta bir günde şöyle bir şey oldu. Bu konudan Nesrin Hanım'la da ben o gece bayağı bir tartıştım. Hepimizin evinde oturma odası, televizyonlarımız var. Oturma odasına uzandım. Murat balkondan geldi. O anda eşimi öptü. Ben gözlerimi birden açtım, eşimi öptü. Ben eşime dedim ne yapıyorsunuz siz? Su almaya gittiğini iddia etti kendisi. Ama sonradan eşim bunu bile bana itiraf etti burada. Beni öpmüştü o gün dedi.
E sen bir dakika, maşallah sen onları eşini öptüğünü gördüğün anda...
Uyku semesiydim ama. Gözlerimi bir açtım, öptüğünü gördüm. Ben bunu eşime sordum. İnkar etti orada bile.
Ama istediğin kadar uyku sersemi ol, insan ayılır, kendine gelir, bir sarsılır.
Bu da inkar etti, o da inkar etti.
Bu da inkar etti, o da inkar etti.
Yahu sen sürekli onlara inanıyorsun ama böyle saçmalık mı olur?
Öyle bir şey yok ya. Ya
Hayır,
bak benim
Benim de bir tane tanığım, benim de bir şahidim var.
gözüne mi inanır insan böyle bir durumda, onlara mı inanır ya?
Ben de onu bağlatacağım madem öyle.
Ya Ece Hanım şöyle de bir şey var ama şimdi gizli tanıkla bağlantı ya. Böyle bir şey de yok. Murat'tan kahraman yarattılar ya.
Ya şimdi konumuz o değil, Murat'tan kahraman meselesi değil konumuz.
Şimdi tabii ki Sedat seninki de ilgi senin.
Şu an konumuzla alakasız bir şey değil. Gö- İkisini öpüşürken gördüm diyor, müdahale etmedim diyor.
ya ne öpüşmesi ya? Öpüşme öpüşme yok ya. Ben mutfakta su alıyordum babaanneme içtiğim bardakta. Kendisine de söyledim.
Evet.
Pat diye kapıya vurdu, girdi içeriye. Ne oldu amca dedim. Ondan sonra eşine baktı, bana baktı.
E
Ben dedi herhalde yanlış gördüm dedi. Çünkü yengem burada tezgahta bir yemeklik bir şey yapıyor. Ben de kirli bulaşıkların orada suyu döktüm, su dolduruyor.
İyi de gecenin o saatinde onun yataktan kalktığı
Ne gecesi ya? Gece
Gece değil, gündüzdü,
saatte,
değil ya.
gündüzdü.
ha gündüz.
Gündüz de ya canım ya, ikindi saatlerinde. Saat üç mü dört mü öyle bir şey.
Ece abla.
Nesrin oldu mu böyle bir şey?
Onu da oraya bağlamışlar.
Bunların arasında bir şey var.
Nesrin oldu mu böyle bir şey?
Alo.
Nesrin oldu mu böyle bir şey?
Allah'ım ya.
Şimdi Ece Hanım zaten buna tevilli ikrar diyorlar hukukta.
Sen
Nesrin'le Murat'ın anlattıkları Sedat'ın tüm anlattıklarını doğruluyor. Yani bir kısmını inkar ediyorlar ama Sedat'ın anlattıklarıyla örtüşüyor bütün olaylar. Tümü.
Ya ben bir şey istemiyorum. Ben bundan çocuklarımı istiyorum. Çocuklarımı gideyim göreyim, çocuklarıma sarılayım. Bir hafta on gün bende kalsın, gitsin bir hafta on gün annesinde kalsın. Ben başka bir şey istemiyorum ya.
Aslında biraz önceki feryadı şu, birçok çalışmaya yansımayan erkeklerin kadınlar tarafından taciz edildiği, dövüldüğü ama erkeklerin bundan utanıp gidip kendilerini beyan etmediği biliniyor bilimsel olarak. Yani hani erkeklerle kadın hakları olarak söylüyor.
anladım da hocam son altı ayda yüz otuz kadın cinayeti var. Yani yüz otuz erkek cinayeti falan yok ortada.
Evet ama tamam işte o da diyor ki yani ben de çocuklarımı görebileyim. Şimdi buraya bir kadın çıksaydı Bu öyle demek istiyor. Anlatma, anladığım o. Hemen çocuğu görmesi için bir çaba olması. Benim de görmem lazım diyor. Evet, ne baba ne de anne çocuklarını görmeden bir ortam sağlanmaması lazım. Yani sen de Nesrin bir an önce çocukları getirmende yarar var.
Bir de aile mahkemesinden, Bursa ikinci Aile Mahkemesi'nden şu naleti bir an önce benim kimliğimden düşürün. Ben kimliğimi değiştireceğim, değiştiremiyorum bunun yüzünden.
Peki şimdi e, ben gizli tanıkla, ben, biz sizin sesinizi değiştiriyoruz. Sizin e, faydanız açısından ve e, siz bilinmek istemiyorsunuz diye ama kim olduğunuzu da biliyoruz. Onun için söyledikleriniz, tanıklığınız çok önemli. Aslında çok da yakında olan birisisiniz. Onun için siz bu anlattıklarınızı biraz daha derli toplu anlatırsanız, çünkü birazcık kafa karıştırıcı oldu anlattıklarınız. Yani daha doğrusu e, mantık silsilesinde değil. Daha anlaşılır biçimde bunlar, siz hakikaten ortada böyle çok masum bir Murat profili çıkardınız ama kadın diyor ki ben cinsel istismara uğradım diyor. Ee, üstelik Sedat'ın annesi dayak yedi diyor. Çocuklarımı yakmakla tehdit etti diyor falan filan. Daha evvel de Havva'ya aynı şey baskıyı yaptığını iddia ediyor. Havva'nın bu yüzden dışarı çıkmakta bile zorluk çektiğini söylüyor. Güvenemediğini söylüyor. Bir taraftan da böyle bir şey var. Cezaevinden onların evine giden bir Murat var. Dolayısıyla siz aslında bildiklerinizi daha meseleyi anlayabileceğimiz şekilde, yani meselenin e, tam olarak resmin bütününü görmek diyeyim, görebileceğimiz şekilde anlatır mısınız bildiklerinizi?
Ece Hanım, bana sordunuz değil mi?
Evet. Evet, size sordum.
Ece Hanım, ben size bir şey sormak istiyorum. Siz de bunu Sedat'a sorun. Nesrin Sedat'ı ilk defa mı aldatmış?
Hoppa.
Daha önce Sedat Nesrin'in yazışmalarını, konuşmalarını yakalamamış mı?
Yakaladık.
Nesrin'i tehditleriyle elinde tutmamış mı? Nesrin'i, Nesrin'i ailesi kabul etmediği için, Nesrin'in gidecek bir yeri olmadığı için Nesrin kendine çıkış yolu olarak başka birilerini tercih neden etmiş?
Bunlara cevap ver.
Nesrin'e bunu sorun. Sedat'a da deyin ki daha önce Nesrin sizi hiç aldattı mı? Ekranlarda, telefonlarda, Facebook'larda, Twitter'larda, Messenger'larda Nesrin başkalarıyla yazışırken hiç yakaladın mı? Yakaladığın zaman bu şeylere tepkin ne oldu? Ve Nesrin'e de şunu sorun. Daha önce Sedat'ı Sedat'ı bırakıp terk ede gidebilmek için kaç kişiyi kullandın? Bunu da sorun Nesrin'e.
Nesrin, sen Sedat'ı terk edebilmek için kaç kişiyi kullandın?
Kaç kişi kullanmışım? O nereden çıktı şimdi?
Yani sen daha evvel Sedat'ı kaç kere aldattın?
Ya kaç kere aldatmışım? Niye? Bu nereden çıktı şimdi?
Ece Hanım hemen şunu sorun.
E işte
Sedat'ın yakın akrabalarından birisinin Sedat'ın yakın akrabalarından birisinin torununa bile mesajlar yazdığını Sedat bilmiyor mu? İnternet üzerinden kaç kişiyle yazışıp konuştuğunu Sedat bilmiyor mu? Sedat bunları öğrendikten sonra Nesrin'e tehditlerle yazılar yazdırarak eğer ki sen beni terk edip gidersen ya da bir daha bunları yaparsan çocuğunun yüzünü göremezsin diye Sedat Nesrin'i kaç kere tehdit etti. Nesrin'i kendi ailesi sahip çıkmadığı için, Nesrin'in gidecek yeri olmadığı için dışarıda kaç tane kendini kaçırtmak istediği, kendine yol çizmek istediği kaç kişiye Nesrin mesajlar yazdı. Madem ki doğrular istiyorsunuz, Nesrin o kız, kız çocuğu olan çocuğunun bile hamileliğini istemedi, ağlaya ağlaya doğurdu. Çünkü Sedat'a onu bile doğurmak istemedi. Bir çocuğu varken bile Nesrin,
Nesrin bunları Murat'a mı anlatmış?
O ben doğru.
Nesrin defalarca ayrılmak istedi.
Hayır.
Çünkü Sedat kesinlikle iyi bir aile babası değil, hiç çalışmaz, evine ekmek götürmez. Sedat'ın yaşlı annesinin babasından kalan aylığına milyonlarca kredi çeker Sedat. Annesini götürür el altından bulduğu kişilerle bankalardan, postanelerden kredi çektirir. Annesinin üstünde bir sürü kredi vardır şu anda. Annesinin üstündeki onca kredi nasıl olmuştur? Bunu Nesrin'e sorun, Sedat'a değil, bunu Nesrin'e sorun. Ve annesi yatalak bir duruma geldikten sonra da annesini neden yatalak bir durumda ikisi birden terk etmişler? Bunu da sorun. Annesinin üstünden sosyal hizmetlerden maaş bağlatmak için beş tane rapor çıkartıldıktan sonra bu olmayınca annesi benim sorularım sonra bana dön.
Yani bombaladı, bombayı bıraktınız stüdyonun ortasına. Sorun.
Tamam, verdiği cevapların hepsini verebilirim şu anda. Söylediklerinin hepsinin cevabını verebilirim o arkadaşın.
Anlattıklarının hepsi doğru.
Bir dakika, bunlar önce Nesrin'e sormamız gereken sorular. Nesrin, sen e, Sedat'ı istemediğin için, ailene de geri dönüş biletin olmadığı için, yani hiçbir şekilde kapıları sana kapadı, kapadıkları ve seni almadıkları için başkalarından mı medet umdun? Sedat'tan ayrılabilmek, kendine yeni bir hayat kurabilmek için hep sosyal medyadan şuradan buradan tanıştığın insanlarla kendine yeni bir yol mu çizmeye çalıştın yıllarca?
Hayır, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok dediğin zaman bak artık seninle tanışalı üç gün dört gün oldu. Biraz seni kestiriyorum artık tepkilerinden. Öyle bir şey yok diye böyle soğuk bir cevap verdiğinde öyle bir şey var demek o senin lisanında.
Hayır abla, öyle bir şey yok.
Peki nasıl bir şey var?
Ya ben kimseyle konuşmadım ki.
Burada ben girebilir miyim?
Sen daha evvel tanık oldun mu onun seni aldatmalarına?
Bunun bir olayına tanık oldum. Daha önceden bunun bir olayına tanık oldum. O da evet, aile büyükleri girdi araya.
Senin bir akrabanın yeğeniyle bile yazıştı mı?
O da nasıl oldu? Annem kendisi İstanbul'da, eşim ben, oğlum var. Daha kızım yoktu o zaman. Aile fertlerinden birisi bana bir telefon etti. Dedi ki işte Marmaris'te iş var. Gidelim beraber çalışalım. Ben dedim eşim ve çocuğum var. Bunları evde yalnız bırakamam. Kendisi o aile bireyim. İstanbul'da oturuyor. Dedi ki yengemle çocuğu getirip bize bırak. Biz ikimiz gidelim. Benim de çocuklarım var. İkisi bir arada dursun, biz gidip çalışalım.
E
O aile bireyimle çalışmaya gittim. on beş gün sonra e, akraba bireyimden birinin torununa mesaj attığını öğrendim.
akrabalarından birinin torununa ne diye mesaj atmış?
Evet, mesaj at- Vallahi açıklamayı tam yapmadılar bana. Sadece de eşim mesaj atmış bir yere dediler. Biz o, o, o anda akrabamla işi bıraktık. İstanbul'a geri dönüş yaptık. Oradan da zaten paramızı alamadık iş bitmedi diye.
Sen yüzleştin mi Nesrin'le?
Ya Sedat sen beni oraya
Nesrin'le yüzleştin.